Merhabalar, kolay gelsin. Ee, hastalarımız görüntüleme için müsait midir acaba? Tamamdır. Ben sırayla istek gönderiyorum o zaman.
Tepki göster.
Şimdi söyleyeceğim. Müsaitlerse söyleyeceğim. Melih Alemdar ve Erkan Doğan. Erkan Doğan. Erkan müsait mi? Tamam, ben bekliyorum telefonu. Mehmet Zeki Çullu.
Görüntü teşekkür ederim. Ha, tamam. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Şöyle hastamız şu an solunum cihazına bağlı. Uyutucu ilaçla uyutuyorlar. Tansiyonları ve nabızları normal seyrediyor şu anda. Damar yolundan mama şeklinde de aynı şekilde beslemeye devam ediyorlar. Ben ben destek
Şey var, cihaza takılı sorunum herhalde.
Ama yok, şey solunum çıkarmış.
Var var ya.
Kendisi nefes alıp veriyor. Oksijen desteği sağlanıyor. Bir saniye.
Nazım Demir hastamız şu anda yoğun bakımda. E, entübe hastası. E, hastane e, personeli olsun, doktorlar olsun çok memnunuz. Çok güzel bir, yani e, hayat şartları güzel. Memnunuz. Allah razı olsun. Allah devletimize zeval vermez. Çok güzel. Bu şehir hastane zaten Türkiye genelinde bir şey oldu. Çok güzel oldu. Ee, yani halkımız için, milletimiz için hayırlı olsun. Onlar da çok güzel bir hizmet. Yani ger- gerçekten en azından görebiliyorsunuz hastanı. İçeriye giremiyoruz ama dışarıdan nihayetinde e, hastamızı görebiliyoruz. Memnunuz. E, Haftanın beş gününde hemen hemen be- belirli bir saatte gösteriyorlar, bilgi veriyorlar. E, personele de teşekkür ederiz.
Sakin kalması için e, uyutucu, sakinleştirici bir ilaç veriliyor şu anda hastamıza. Buna bağlı olarak da ağızdan beslenmediği için de bu ilaca bağlı olarak burnundan midesine indirilen tüp yardımıyla da mama